Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda ve kanalımda Sevilmeyen Kız Part 7. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ay, tamam ya. Hadi hadi. Öf, tamam, annemler ne zaman gelecek? Evet. Sana ne? Allah Allah. Ama bizim annemiz babamız. Biliyorum. Ama size ne? Biz yukarıda oynayabilir miyiz? İlk benim işlerimi bitirin o sırada. Temizlik yapın. Ne? Asla. Hiç asla demeyin. Annenize benzemişsiniz tıpkı. Şuş. Sen sus. Hadi. Nasıl yapacağız değil mi? Evet. Ben sileyim, sen de şey yap. Zaten ben biliyorum. Evet. Ay, tuvalet ya. Ay, iğrenç. Sil sil sil. Sil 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 sil. Sil sil. Ay. Bakar mısın? Of ya. Kumandayı da şuraya koy. Ne? Ya, o şeyi temizleyecek miyiz? Tabii ki de evet. Nasıl yetişeceğiz? Bana ne yetişin? Bak sizin için ışığı da kapatıyorum. Allah Allah. Şimdiki çocuklar ya. Şuraya koy. Şimdi. Iy, iğrençtin. Evet. İnşallah kırılmaz. Evet. Sildim. Şunu da sil şöyle. Tamam. Sen de sil ya. Evet. Şöyle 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 şöyle. Sildim ben de. Tamam ben bu. Ay ilk şunu ıslat. Tuvalete değdi çünkü ya. Evet. Nimette mi değişir? Sil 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 sil. Sil sil sil. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Sil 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 sil.
Bir süre temizlerler ve biter. Bitti. Benimki de. Tamam, şimdi çöpe atın. Ve çamaşırları yıkayın. Kim çöpe atacak, ben olmaz. Ben de. İlk şunları koyun, o zaman söyleyeceğim. Kim? Şimdi sen çamaşırları yıkacaksın, sen de çöpe atacaksın. Nasıl atacağım ben çöpü? Bana ne? Artık o yeşil çöp değil. Orası çiçekçi.
Yarıya
Evet. Çöpte mi çiçekçi yapmışlar?
Yarın çıkalım.
Ama senin kardeşin o.
Terası yıkadım. Halıları saracağım yarın.
Ve abin.
Yarın ön terası yani.
Ne? Nasıl ya?
Nasrettin ıslanıyor. Allah Allah diyorum. Niye ıslanıyor?
Ay ya, neyse.
Su sıçrıyor mu bana diye düşünüyorum. Yukarı kafamı kaldırdım.
Ben hadi yayayım.
Terası yıkıyorum. Terası yıkadım, çöp aldım.
Tamam.
Öyle evlenince kalktım
Sen mi çöpe at dedin? Ya ben atayım ya. Kardeşime atayım. Hadi o zaman maş maş. Tamam. Eyvah. İşte çiçekçi açıldı demiştim.
Peki bu proje parası mesela almaması gerekiyor.
Çöpü nereye atabilirim? Dur bir saniye.
Önceden proje parasını onun yaptırmış olması gerekmiyor mu?
Şöyle. Ya ne yapıyorsun kıyafetlerim?
Ya tamam ama şey de mesela ben mesela kendim öbür evi kendim yaptırdığım için proje parasını o zaman ben verdim.
Ya çocuk sadece çöpe atacak.
Ha, benimdi.
Teşekkürler.
Ama şimdi benim mesela aldığım şeyde ben proje parasını niye vereyim ki?
Bir şey değil. Git kapıya bak. Tamam. Çıkırt. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kapat. Çiçekçi olmuş mu? Çoktan. Satılmış mı? Satılmamış. Koli verdiler bana. Öyle. Bu senin kıyafetin. Koy ya. Hangi yeri koyayım? Tamam, yukarı çıkın şimdi. Tamam. Çıkın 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 çıkın. Yukarı çıkarlar. Geldik şimdi. Şöyle kıyafetlerimizi alalım. Evet. Ay şu kıyafetleri. Alınmıyor. Heh. Aldım. Tamam. Şimdi Üf ya, bugün de dünyanın en kötü günü, evet. Ya küçücük çocuklara temizlik mi yapılır? Evet. Bizim de ne kadar da çok kıyafetimiz varmış. Evet. Annemle babamın kıyafetlerini de şöyle. Of, annemle babamınki de çok. Hadi aşağı inelim. Aşağı inerler. Geldik. Hadi hadi. İlk sen koy, tamam. Şimdi sen yıkansın. Ne yapıyorsunuz ya? Yorulduk ya, yeter. Bana ne? Yemek pişirin bana. Annemle babam şimdi gelir bence. Bence de. Ne? Evet, ne oldu ki? Dur, saat kaç? Telefonun, ay tabletinden bakayım. Şimdi tam kapıda olacaklar. Hemen şu maskeyi sil. Sildim. Şimdi bu bornoz kimin olacak? Neyse benim artık ya. Kıyafetim nerede? Şurada. Hı. Tamam. Bornozu buraya koy. Çünkü artık benim. Şunu koy şuraya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah Allah. Şöyle. Tamam. Çık. Çık. Allah Allah. Şimdi şöyle gülümsemeli. Tık tık tık. Geldi. Çıkırt, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İşinizin ilk günü nasıldı? Çok iyiydi. Görüşürüz, görüşürüz. Çocuklar nasıldınız? Hı?
Nasıldınız? Sizin şuradaki yaralarınız ne ya? Çocuğu bir bak boynuzu. Boya oturdu, bunu da o yüzden çalışıyor. Maske ona boynuz dedik, baksana. Ev çok parıltılı çünkü biz yaptık. Buradakiler ne? Hepsini bize yaptırdı. Ne? Zaten yarın işimiz olmayacak. İşimiz varmış gibi yapacağız. Ve nasıl olduğuna bakacağız. Evet. Neyse bu da çalışsın ya. Aç mısınız? Çok hem de. Bize acı meyve suyu yerine acılı baharatlı şey verdi. Yandı dilimiz. Ne? Bir de bize bizim yumurtaya da ketçap katmış. Biz de hiç ketçap sevmediğimizi bildiği için o yüzden. Tamam. Neyse ben size şey falan yapacağım. Bak kendim kıyafetler aldım. Ya ben de aldım. O yüzden üstüm böyle. Benim neyse. Ben de şimdi pişireceğiz. Şöyle. Pilav yapıyorum. Yaşasın. Şöyle. Tamam. Şimdi de şöyle tabakları koyayım. Şöyle. Tamam, şu çiçeği de şuraya koy. İkimize de şöyle bardak. Tamam. Tuz nerede? Hı. Ha, saçım boyanmış. Ama saçımı silmeliyim. Heh. Şöyle. Tamam. Ay ben ne yaptım? Bunlar olmaz. Bunları yerine koyalım. Heh, koyduk.
Çay da hazır. Çayı koyayım. Çocuklar meyve suyu koyuyorum. Tamam. Hayır, acı biber koyma. Ben niye size koyayım? Heh. Şeyler de pişti. Yemek hazır. Tamam, geliyorum. Güzel. Gözüküyor. Evet. Çocuklar bir şey yok. Yok bir şey. Ama canımız çok yanıyor. Tamam. Yemeklerinizi yiyin. Tamam mı? Tamam. Uyuyun, yarına geçer. Bir de o gelmesin. Tamam, gelme. Yarın izleyeceğim sizi. Kamera falan koyacağım. Ben de. Tamam. Bir de bulaşıkları yıkattı. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyir. Görüşürüz.